Kastamonu'da Cide Doğanyurt İnebolu Karayolu'nun bağlantısını sağlayan güzergahta yoğun yağış sebebiyle heyelan meydana geldi. Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce, İlim Hikmet Sofrası Cumartesi sohbetlerinin konuğu oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Küre Belediye Başkan Adayı Mustafa Canbaz oldu. Kastamonu Azdavay Devlet Hastanesi'nde bir süre ambulans şoförlüğü yapan Sıtkı Tepe'den haber alınamıyor. Kastamonu'nun yüksek kesimleri, sabah saatlerine doğru etkili olan yoğun kar yağışı ile beyaza büründü. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Şenpazar'da aday olarak açıkladığı isim Suat Saygın oldu. İnebolu ilçesinde orman kesiminde çalışan bir işçi, kestiği ağacın devrilmesi sonucu ağır yaralandı. Şimdi ise günün köşe yazı başlıklarına geçiyoruz. Cebrail Keleş, Türkiye'nin dünyaya armağanı Pınarbaşı. Mustafa Afacan, Küçük Sanayi Siteleri. Zühtü Aslan, Kastamonu Kara Mustafa Paşa Türbesi. Haberlerimizin tamamına erişmek ve köşe yazılarını okumak için lütfen web sitemizi ziyaret edin. Kastamonu İstiklal Gazetesi günün özetini sundu.